Dostlar merhabalar. Uzun süredir C S S örnekleriyle ilgili dersler çekmiyorduk. Araya başka dersler girdi. Canlı yayınlar yaptık. Ee, ama artık yavaş yavaş sıfırdan ileri kısma kadar, sıfırdan yüze e, C S S örnekleriyle birlikte devam etmeyi düşünüyorum. Bunun arasında JavaScript ile ilgili örnekler de devam edecek tabii. Bu bölümde bir loading, basit bir loading C S S örneğiyle devam edeceğiz. Tabii basit olarak indirgemeyelim. Çünkü animasyon yapmak farklı bir meziyet arkadaşlar. Ee, en azından animasyon mantığını birazcık kavrayacağız. Ondan sonra daha karmaşık bir sisteme yürüyeceğiz arkadaşlar. Burada bir loader diyorum ben. Loading yapacağım arkadaşlar. Bunun için bir class oluşturuyorum. App C S S kısmına geçeceğim. Bakın burada App C S S kısmını index H T M L'inize eklemeyi unutmayın. App C S S kısmına geçtim. Her zaman olduğu gibi resetlemelerimizi yapalım. Margin sıfır, pardon, margin sıfır, padding sıfır ve box sizing border box diye diyerek sıfırlamalarımızı oluşturduk. Daha sonra body ekranımızı alalım. Body class'ımıza, body elementimize bir background color ekleyelim. Bu da ne olsun? Black olsun. Yani siyah bir ekran ekleyeceğim. Daha sonra loader'imi seçiyorum ve buna artık e, bazı animasyon örnekleri ekleyeceğim. Tabii ki C S S özelliklerinden. Bunu ne yapmam lazım? Genişliğini bir ayarlayayım. iki yüz piksel yapayım. Height'ini iki yüz piksel yapayım ve bir de border ekleyelim. Ya da şöyle, pardon, border ekleyelim. Devam edelim. Border ne diyelim? yirmi piksel solid. Ee, şuradan bir renk seçeyim. Blue desem çok mu kapatır? Şu renk nasıl acaba? Evet, şu renk fena değil. Şu rengi seçelim. Ama fark ettiyseniz nereye geldi? Sol üst köşeye kendini konumlandırdı. Burada hemen display flex diyerek bunu bir ortalayalım. Align items center ve justify content center diyerek yatayda ve dikeyde ortalanmasını sağlıyorum. Ayrıca height yüz V H diyerek de tarayıcıdan bağımsız olarak konumunun orta kısmında olmasını istiyorum. Daha sonra loader kısmına tekrar geçiyorum. Burada loader'imi döndürmek istiyorum ben. Döndürmek için kullandığım efekt benim neydi? Rotate animasyonuydu. Onun için de bir animation ekleyeceğim buna. Animation'ımın ismi döndür olsun.
Döndür. Evet, ya da loader mi yapsam? Loader yapayım ben buna. iki saniye boyunca dönsün. Ne, nasıl dönsün? Lineer olarak doğrusal bir sistemde dönsün ve infinite, yani sonsuz bir şekilde dönmesini istiyorum. Şu anda bir animasyon uygulandı mı? Uygulanmadı. İlk derslerde, C S S derslerinde anlattığım gibi animation değerini gördüğünüz anda aklınıza ne gelecek arkadaşlar? Keyframes'ler gelecek. Hemen bir keyframes oluşturuyorum. Bunun adına şu yukarıda vermiş olduğum, bak şurada loader'de vermiş olduğum, bakın şuradaki loader ismini nereye alıyorum? Buradaki loader'e alıyorum. Ve diyorum ki loader'i gördüğün anda, şunu küçük yazalım arkadaşlar, aynısı. Aa, küçükmüş zaten. Loader yazısına sıfırdan yüz olduğunda, yani ilk başlangıç değerinde transform rotate diyorum. Yani döndür, sıfır derece olsun. Burada sıfır derece. Tabi yüzde yüz olduğunda, tam dönüş sağlandığında ise üç yüz altmış derece bir dönüş sağlamasını istiyorum. Onu da şöyle yapacağım. Rotate üç yüz altmış derece döndür diyeceğim. Bakın şu anda benim karemin döndüğünü görüyorsunuz. Şuraya geleyim. Şu karemin dönüş hızını buradan üç yapabilirim. Bakın üç yaptım. Birazcık daha yavaş. beş yaparsam çok daha yavaş bir şekilde dönüş sağlayacak. Burada benim istediğim şey aslında böyle bir loader değil. Burada border ekledim. Buna border top eklersem eğer daha farklı bir animasyon elde edeceğim. Mesela nasıl bir renk ekleyelim? Şunu ekleyelim. Cyan ekledim. Border top, tabi burada border top dedikten sonra bir piksel genişlik verip ve solid değerini ayarlamam gerekiyor. Bakın ne oldu? Karem dönüyor. Aynı zamanda border top'u da onunla birlikte dönmüş oluyor. Şöyle iki saniye yapalım. Biraz hızlı dönsünler. Buradaki olay şu. Benim bunu dönüşünü görmem lazım. Yani bunu karede fark edemem. Ama bunu bir yuvarlak ta dönüşü olduğu zaman yuvarlağın sabit bir değeri olacak. Yani şu arkadaki gördüğünüz bu Burly Wood rengi sabit bir tarafta dönecek. Ama diğer cyan kısmı onunla birlikte döndüğünden dolayı fark edilmeyecek bir kısım olması gerekiyor. Bunun için de border radius diyorum arkadaşlar. elli yüzde diyeceğim. Bu da neyi sağlıyor bana? Bakın artık içindeki kare ile birlikte, pardon içindeki cyan rengiyle birlikte dönüşünü sağlıyor. Şuradaki cyan'ı değiştirelim. Burada pek güzel gözükmedi. Şöyle yapalım. Ne renk yapalım?
Dark blue yapsak ya da dark magenta yapsak görünür mü acaba? Evet, daha iyi göründü. Şu şekilde daha iyi bir animasyon gerçekleşmiş oldu. Aslında burada dönen neydi arkadaşlar? Aslında border top'a eklediğimiz element, yani şuradaki elementin dönüşü sağlanıyor. Bu elementle birlikte ne dönüyor? Aslında komple loader'e eklediğimiz elementi komple döndürüyoruz. Ama tabi aynı renkte olan kısım sabit olduğundan dolayı bizim gözümüzde şu anda şuradaki renk sabit duruyor. Tabii ki dönen kısım ne? Dönen kısım da şuradaki renk olmuş oluyor. Şunu white yapsak daha mı iyi gözükür? Evet, şöyle daha iyi gözükür arkadaşlar. Bunu daha da küçültebilirim. Bir deneme yanılma yapalım bakalım. yüz piksel yapalım. Bunu da yüz piksel yapalım. Şöyle. E, border'ını birazcık küçültelim. Mesela on piksel yapalım. on olmadı. Şuradan tekrar geliyorum. on piksel yapıyorum. Birazcık daha küçülteyim. Bakın farklı bir animasyon oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın deneme yanılma yoluyla farklı <laughs> animasyonlar gerçekleştirebilirim. Bu niye böyle oldu? Çünkü bakın border top değeri birazcık daha farklı. Bunu ben otuz yaparsam daha farklı bir animasyon alacağım. Ya da bunu tekrar on yaparsam normal bir animasyon yapacağım. Yani bunları oynamak bizim elimizde. Mesela buradaki saniyeyle uğraşabilirim. Saniyeye bir kubik değer verebilirim. Şuradan e, otomatik olarak bir kubik değer seçtim. Ne oldu? Kubik dedim. Şunu seçeyim şöyle. Dönüşünü sağlamadı. Neden? Bir bakalım, bir yerde hata mı yaptık? Tabii ki linear cubic bezier. Aslında bir hata yapmadık. Şöyle geleyim tekrar. Ee, easy easy in out desem, şöyle bir animasyon uygulasam. Bir yeri sildik mi acaba? Bir yerde hata yapıyoruz. Animasyon loader easy ease in out. Linear'e tekrar geleyim ben. Ha pardon arkadaşlar. Tabii biz burada saniyeyi değiştiriyoruz. Saniyeyi değiştirmeyeceğim. iki saniye boyunca burada kubik bir değer uygulayacağım. Şu kübik değeri burada uygulayayım. Bakın buna göre de farklı bir animasyon gerçekleştiğini görmenizi istiyorum. Buradaki amacım şu. Buradaki değerlerle ne kadar oynarsanız o derece farklı animasyonlar gerçekleştirebilirsiniz. Mesela daha yeni uyguladığım animasyon gibi. Şuraya yirmi piksel uyguladığımızda bakın burada farklı bir animasyon gerçekleştirilir. Ya da buradaki değere farklı bir animasyon ya da buradaki geçişlere farklı bir animasyon verirseniz, farklı bir özellik verirseniz, değer atarsanız ona göre de animasyonunuz farklı farklı hallere girecektir arkadaşlar.
Ee, şimdilik dersimiz bu kadardı. C S S ile ilgili örneklere devam edeceğiz. Takipte kalın. Beğenin, paylaşın ki kanalımız büyüsün. Biz de daha değerli derslerle sizinle birlikte olalım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.